Mevlana. Mevlana Camisi, Mevlana Müzesi. Çok güzel, huzurlu bir mekan. Çok seviyorum, sık sık gelirim şu buradaki gül bahçeleri. Dört buçukta kapanıyor Mevlana Müzesi. Saat şimdi üç buçuk, bir saatimiz var. Bakalım buradaki kabirler. Allah hepsine rahmet eylesin. Bayağı da kalabalık. Evet. Hemen şöyle buraları da göstereyim. Bu kısım kadınlara ait mezarın, mezarların olduğu bölüm. Hafta sonu olunca turlar da çok oluyor. Turla gelenler. İç avlu. Maşallah çok kalabalık. Şöyle eski medreselerin olduğu yer. Buraları alırım. Şu kısmı şöyle bir alıp içeriye geçeyim. Her biri zaten ayrı ayrı küçük müzeler bu odacıkları. Şöyle geldim. Bu türbenin restorasyonu devam ediyordu zaten. Birkaç yıldır tadilattaydı. Bu taraftan göstereyim. Şurada Ya Hazreti Mevlana yazıyor. Bakın avlusu. Maşallah çok kalabalık. Şu kısım çok güzel restore edilmiş. Aslına uygun gerçekten. Böyle etrafı alayım. Şadırvan. Mevlana'dan herkese selamlar, sevgiler Konya. Güzel bir günden Konya'dan görüşmek üzere.